Çalçene gündemde bugün bir ayrılık haberiyle karşınızdayız. Evet, Beşiktaş cephesinde bir dönem resmen bitti diyebiliriz sanırım. Jackson Muleka, hani geçen sezon Suudi Arabistan'a kiralanmıştı ya.
Evet, hatırlıyorum. Al-Kholood takımındaydı.
Aynen. İşte onun takımdan kalıcı olarak ayrılığı kesinleşti. Gelin bu ayrılığın perde arkasına, detaylarına biraz daha yakından bakalım. Ne dersin?
Kesinlikle bakalım çünkü bu sadece basit bir transfer haberi değil bence. İçinde ilginç detaylar var. Özellikle de transferin olma şekli.
Tamamdır. O zaman hemen konuya girelim. Haberin özü şu. Suudi Pro Lig ekibi Al-Kholood, Muleka'nın bonservisini resmen almış. Yani kiralık gitmişti, şimdi tamamen onların oyuncusu oldu.
Evet, aynen öyle. Ama burada kritik nokta şu, bu transfer biraz zorunluluktan oldu aslında.
Sorumluluktan mı? Nasıl yani?
Şöyle, geçen yaz yapılan kiralama anlaşmasında çok net bir madde varmış. Eğer Al-Kholood ligde kalırsa, ki kaldılar, 1,5 milyon euroluk bir satın alma opsiyonu vardı ve bu opsiyon zorunluydu.
Aa, anladım. Yani Al-Kholood ligde kalmayı garantileyince Beşiktaş'ın veya Muleka'nın pek bir seçeneği kalmadı aslında.
Aynen öyle. O madde otomatik olarak devreye girdi ve transfer gerçekleşti. Beşiktaş da bu işten kasasına 1,5 milyon euro koymuş oldu. İşte bu modern futboldaki anlaşmaların bir örneği.
İlginçmiş gerçekten. Peki madem kalıcı oldu, Muleka Suudi Arabistan'da ne yaptı? Yani bir sezon geçirdi orada, performansı nasıldı? Rakamlar ne diyor?
Rakamlara bakarsak fena sayılmaz aslında. Al-Kholood formasyonuyla tüm kulvarlarda 30 maça çıkmış.
30 maç, evet.
Bu maçlarda 7 gol atmış, 5 de asist yapmış. Yani toplamda 12 gole doğrudan katkı sağlamış diyebiliriz.
12 gol katkısı, 30 maçta. Peki bu performans sence nasıl değerlendirilmeli? Oradaki beklentileri karşıladı mı dersin?
İşte o noktada biraz durup düşünmek lazım. Bu performansı değerlendirirken oyuncunun Beşiktaş'a gelişini ve buradaki geçmişini de unutmamak gerek.
Doğru söylüyorsun. Beşiktaş'a gelişi de bayağı ses getirmişti.
Hem de nasıl? 2022'de Belçika'dan Standard Liège'den geldiğinde Beşiktaş ne kadar ödemişti? 3,35 milyon euro. Ciddi bir rakam.
Evet, 3,35 milyon euroydu. Beşiktaş formasıyla peki, oradaki rakamları nasıldı?
Beşiktaş'ta da az oynamadı aslında. 80 maça çıktı toplamda ama istatistikleri yani 15 gol ve 3 asist.
80 maçta 15 gol, 3 asist.
Evet.
Şimdi bu performansı ve ödenen 3,35 milyon euroyu düşününce Al-Kholood'a 1,5 milyon euroya gitmesi aradaki fark bayağı bir şey anlatıyor aslında. Kesinlikle. Yani 3,35'e alıp 2 sezon sonra 1.5'e göndermek neredeyse yarı yarıya bir değer kaybı gibi duruyor.
Aynen öyle. Bu durum hani hem oyuncunun Beşiktaş kariyerinin beklentilerin altında kaldığını gösteriyor olabilir, hem de belki başlangıçta ödenen bedelin yüksekliğini sorgulatıyor. Belki de kulüp için finansal olarak daha fazla zarar etmemek adına bu zorunlu opsiyonlu kiralama mantıklı bir çıkış yoluydu.
Evet, olabilir. Sonuçta Al-Kholood ligde kaldı, madde devreye girdi ve Muleka için Beşiktaş defteri de tamamen kapandı.
Kesinlikle. Bir dönem resmen sona erdi. Artık kariyerine Suudi Arabistan'da devam edecek.
Bu olay aynı zamanda futboldaki bu transfer dinamiklerinin ne kadar değiştiğini de gösteriyor, değil mi?
Hem de nasıl? Bak işte kiralama anlaşmaları, zorunlu satın alma opsiyonları, performansa bağlı bonuslar, artık transferler çok daha karmaşık. Tek bir peşin ödeme dönemi geride kaldı gibi.
Evet, kulüplerde finansal planlamalarını, risklerini bu yeni nesil anlaşmalara göre yapmak zorunda kalıyor.
Aynen öyle. Bu durum hem oyuncuların kariyer yollarını belirliyor hem de kulüplerin mali dengelerini doğrudan etkiliyor. Muleka olayı da bunun çok net bir örneği oldu işte.
Transfer haberlerinden ve gündemden uzak kalmamak için bizi takipte kalın.